Wiwu'nun Y bir gece lambalı ve kablosuz şarj standlı Bluetooth hoparlörünü deneyimliyoruz. Üründe gece lambası, Bluetooth hoparlör ve kablosuz şarj bir arada geliyor. Sert A B S plastik ve alüminyum alaşım malzemeden üretilmiş ve nefes alan kaliteli kumaş hoparlör yüz elli bir tasarıma sahip. beş nokta sıfır Bluetooth bağlantı versiyonu ile gelen hoparlör Type-C şarj giriş portu ve on beş watt maksimum kablosuz şarj gücü sunuyor. iki bin miliamper bataryaya sahip olan hoparlör taşıma kulplu dizaynı ile de daha portatif bir kullanım vaat ediyor. Alt kısımdaki açılır kapanır stand tasarımı ile hoparlörü dikey konumlandırabiliyoruz. Kablosuz özelliğini kullanabilmek için kutusundan çıkan iki ucu da tip C şeklindeki kabloyu kullanmanız gerekiyor. Farklı uzunlukta bir kablo kullanmak istediğinizde o kablonun da yine iki ucunun da tip C olduğundan emin olun.